Evet, merhaba arkadaşlar. Bir başka Rapid maçında beraberiz. Hepinize iyi günler diliyorum. Beyazları bize verdi. Rakibimiz İmus Keleyan 123. Nereli olduğu belli değil ve hep Rapid oynamayı seven bir arkadaşımız bu. Evet. Atımıza hamle yapıyor. Vezirimizi açmaza almaya çalıştı. Biz de buna izin vermedik. File fil büyük ihtimalle değişecek. Evet. Şimdi atımız orada açmazda gibi duruyor. Fil koruyor sadece bizim siyah şu filimiz atımızı koruyor. Piyonla atımızı devre dışı bırakabilir mi? Evet. Şimdi uzun roka kendimizi hazırlayalım. Kısa rok da atabiliriz tabi. Evet, şimdi filimizi hamle yaptı. Atımızı hamle yaptı. Evet. Şimdi uzun rok ya da kısa rok yapabiliriz. O kısa yaptı. Kısa, ben de uzun rok yapacağım. Daha iyi gözüktü. Vezirini açmaza aldım en azından şu an. Orada atı var. Evet. Şuradan arka planda müziği bir değiştirelim. Şuradan güzel bir müzik açalım. Evet. O da haliyle uzun taraftan saldırıya geçti. Uzun taraftan saldırıya geçti. Biz de şöyle atımıza bir manevra yaptıralım. Şimdi B7 piyonunu sürecek mi derken vezirini açmazdan çıkarmayı tercih etti haklı olarak. Biz de buradan madem öyle şuradan ilerlesek. O güzel hamle yaptı. Sanki oradan iyi bir hamle yaptı. Bakalım ata at diyelim. Ne düşünüyor bu konuda? Bu konuda bakalım ne düşünüyor? Ata at diyecek mi? Ne yaptı şu an bizim? Piyon mu aldı orada?
Evet, şöyle yapsak. Her iki atımızı da filimiz tutuyor. Buradan biz zararlı çıkar mıyız? Zararlı çıkacak gibi duyuyoruz ama bir bakalım. Evet. Tabi hamleyi hemen filimize yaptı doğal olarak. Filimize hamleyi yaptı. Biz de ya o atımızı oradan çekmemiz lazım ya da atımıza destek yapmamız lazım. Destek olabilecek bir taş da yok orada. Evet. Ya da filimizi çekeceğiz. Şöyle çekelim filimizi. Evet, piyonlarla üzerimize geliyor haliyle. Gelsin bakalım. Nereye kadar gelecek? Biz de karşı atağa geçip kalelerimizi duble yapalım. Hı. Güzel düşündü. Şimdi oyun kuruyor tabii. Evet, niye böyle bir şey yaptı? Onu anlayamadım. Kalemize hamle yaptığını zannediyor. Şöyle yapalım. Büyük ihtimalle vezirini E5'e getirip atını çekip oradan mat planı yapıyor olabilir. Piyonla veziri batarya yapıp mat planı yapıyor olabilir. Atını orada çok tehlikeli bir noktaya koydu. Atını bizim oradan temizlememiz şart. Temizlesek bu sefer, evet. Güzel bir kareye geldi. Şöyle yapsak. Evet, kaleyle filimizi yerse atımızı da alıyor. Bir kale verip bir at bir fil alırsa bu oyunu kazanır. Rakibimiz bizden daha iyi oynuyor şu ana kadar diyebiliriz. Daha iyi oynadığını söyleyebiliriz. Hiç şüphesiz. Sol tarafa at çok iyi yerleşti. Bakalım biz ne yapacağız? Bakalım biz ne yapacağız?
Diğer atımız da bizim orada sıkıntılı duruyor. Hiç hoşuma gitmedi hali. Orada sanki pisi pisine duruyormuş gibi bir izlenim veriyor bana. O atımı korumaya almam lazım. Nasıl ama? Vezirimi de açmazdan çıkmam gerekiyor. Şöyle çıkayım. Şimdi oynadığı kalenin açmazından çıkmak istedim. Evet, E8'e geldi kalesini. Mecbur yiyeceğiz. Evet. Bunu planlıyormuş demek ki. Bizim vezirimizi almayı planlıyor. Vezirimizi verelim. İki kaleyi alalım. Yapacak bir şey yok. Bakalım ne yapacak. Vezirimi yerse oyun da üstün oynuyor şu an. Bu oyunu kazanacak gibi duruyor. Tabii her maçı kazanmak için çıkıyoruz ama sonuçta her maçı kazanamayacağımız aşikar. Bir şeyler öğrenmek önemli olan. Evet, burada alamadı ama onu alamaması tabii hedeflerinden vazgeçirmiyor onu. Şuraya gelsek herhalde biz filimizi tutmuş olacağız. Evet, her tarafı kilitledi. Bakalım bu işin sonu nereye varacak? O vezirle şah çekip şöyle yapalım. Bu atı bizim temizlememiz gerekiyor. Bakalım şimdi nasıl olacak bu oyun. Önünü kapatalım. Evet. İşte çatalı yedik. Bu da iflas ettiğimizin bir belgesi olmuş olup oyunu kaybettiğimizin işaretidir. Bu saatten sonra bu rakibe karşı daha fazla devam etmeden yavaşça çekilelim biz. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir başka, başka maçta görüşmek üzere.